Üstad burada örnekler veriyor kitapta. Bir zaman gelecek, yani ahir zaman dairesi devresi oluyor herhalde. Allah Allah diyen kalmayacak. Rivayet bu. Kütüb-ü Sitte. Yani ne demekmiş manası? Allah Allah diyen kalmayacak denirken rivayette zikirhaneler kapanacak. Yani samimi, ciddi, ihlaslı zikreden zikirhaneler, zikredilen zikirhaneler kapanacak. Yani kendi kendine kapanacak değil bu. Rüzgar esince kapısı kapanmış. Öyle değil. Kapatanlar kapatacak. Kapanacak ve Türkçe ezan ve kamet okunacak demektir. O zaman bu manada tevil yapılınca hadisin anlatmak istediği mana ve yer ve mekan ve zaman da aşağı yukarı anlaşılır oluyor. Şualar 580 okuduğumuz yer.
Bu teviller hadisenin vukuundan önce mi yapılmış abi?
Önce. Zaten önce tevil yapılır. Tevilin ihtimal olarak ortaya koyduğu hüküm çıkınca buna masadak denir. Yani yapılan tevilin, tevilde denen şeyin doğru olduğunu gösteren bir hadise.
Bundan da müceddit olduğu anlaşılıyor yani.
Evet. Hem müceddit olduğu anlaşılıyor hem de karşısındaki zıt tarafta anlaşılıyor. Yani bu rivayet memleketimize baktığı anlaşılıyor. İfade şeklinde, tevil şeklinde bu anlaşılıyor. Devam ediyoruz.
O zaman bölge hilafet merkezi olduğu anlaşılıyor abi.
Anlaşılıyor efendim. Fena değil yani bu şekilde makineyle okumak be birader.